Saat.
Bu saat Watterson ve Finkelheimer aileleri arasında asırlardır süren düşmanlığın sebebi. Büyük, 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 büyük baban Geyik Diş Watterson tarafından bulunmuş ve o da saati dans yarışmasında tek bacaklı Finkelheimer adında kötü bir adama kaybetmiş. Ancak Geyik Diş'in oğlu büyük, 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 büyük baban ama sonra hayatında hiç tavus kuşunu tokatlamamış Ebenezer Finkelheimer almış. İnanmayacaksın ama saat onca zaman Louis Finkelheimer'ın kuşağındaymış. <laughs> Sonunda babam saati geri almış ve iyi bir şarkı söyleme yarışmasından sonra da bana verdi. Ve şimdi küçük adam saati sana veriyorum.
Nefret ediyorum. Bu saat berbat bir şey. Zamanı bile düzgün göstermiyor. X'i V geçiyorun anlamı nedir?
Bir saniye, onu babamdan mı aldın?
Nereden bildin?
Önce bana önermişti. Umurumda bile olmayan insanlarla dolu çok uzun sıkıcı bir hikaye anlattı. Şöyle dedim, hayır, bozuk kovboy artıklarını istemem.
Şunu bir saniye tutar mısın? Ayakkabılarımı bağlamam gerek.
Tabii. Bekle, senin ayakkabın yok ki.
Bal kimin elindeyse onundur.
Tamam, ben de kalsın. Ama bir şartla. Babam bir gün daha iyi bir hediye önerirse onu ben alacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi eline bir bak.
Ne? Buna mı? Yoksa buna mı? Sen kendi eline bak.
Ne? İki kere ne? Yaşlı bir adama verdim.
Ne?
Dedim ki yaşlı bir adama verdim.
İlk söylediğinde duydum. Ama insan bir aile yadigarını yabancı birine veremez.
Ondan kurtulmaya çalışmıyor muydun?
Ah, şimdi babam ne diyecek?
Ha, ağlar mı sence? Çünkü o ağlarsa ben de ağlarım.
Ah, ağlama balon yanak. Bu benim de suçum.
Senin suçun olduğuna göre geri alacaksın değil mi?
Eğer sen kafasızlık edip adamın birine vermeseydin aslında geri alırdım. Sen yap.
Hayır, sen yap.
Hayır, sen yap.
Neden bahsediyorsunuz çocuklar?
Saati ne kadar sevdiğimizi.
Sizi seviyorum çocuklar.
Saati seve seve geri verirdim ama size ait olsaydı. Benim adım Marvin Finkelheimer ve bu saat Finkelheimer ailesine ait.
Dostum, bir Finkelheimer'a vermen şart mıydı?
Heh, buna ilahi adalet deniyor.
Ağlayan zavallı bir çocuğu geri çevirebilir misin?
Sen ağlamıyorsun.
Dostum, ağlayacak mısın, yumurtlayacak mısın?
Çıkın bahçemden.
Ne yapacağız?
Bir daha saatle ilgili konuşmayacağımızda anlaşmalıyız.
Ama kendimi suçlu hissediyorum.
O zaman hissettiklerimizle yetişkinler gibi başa çıkacağız. İyice içimize atıp hayatımız boyunca aldırış etmeyeceğiz.
Ha, hey, o da neydi?
Vicdan azabı. Midemde koca bir yumru var ve vücudum yememe izin vermiyor. O saati bir şekilde geri almalıyız.
Son kez söylüyorum. Dünyada bu saatte değişmek isteyeceğim hiçbir şey yok.
Zamanın başlangıcından beri insanoğlunun arzuladığı şeye ne dersin? Hayatının alacakaranlığındaki birinin her şeyden çok isteyeceği şeye ne dersin? Bu dünyadaki tüm bilim adamlarının, kimyacıların ve maceraperestlerin ele geçiremediği sırra ne dersin? Ebedi gençliğe ne dersin?
Gençlik, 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 gençlik.
Dinliyorum.
Ondan yok.
Bir kız arkadaşa ne dersin?
Anlaştık.
Seni biraz daha genç göstermemiz gerekebilir.
Marvin, ne zamandır bu kadar şaşkınsın acaba? Hesap lütfen.
Uyumsuz olman bizim suçumuz değil.
O ilkel yüz gerdirmeyi yaptığınız için sizin suçunuz.
Yoksa başına bir çuval geçirecektik. İlanında 25'in üstü başvurmasın demişti.
Çok üzgünüm ama mikrodalgaya atılmış bir kurbağaya benziyor.
Saat bende kalacak.
Keşke işler bu noktaya gelmeseydi Marvin.
Hı? Ne yapıyorsun?
Kendimi öldüresiye dövüp polisleri çağıracağım ve seni suçlayacağım.
Hıh, bence bunun için fazla yüreksizsin evlat.
Bu ne demek bilmiyorum ama aksini ispat edeceğim. Pekala. Bana bunu yaptığına pişman olacaksın. Al bakalım.
Şimdi benimle mi konuşuyor?
Hayır ama onunla konuşuyorum.
Tamam, şimdi seni eve götüreyim.
Evet, kendi başıma yürüyebilirim. Senin yardımın olmadan bir ayağımın diğerinin önüne atmayı becerebilirim.
Ah, yanlış yöne gittiğini söylemeye korkuyorum.
Artık böyle saklanamam. Babama gerçeği söylemeliyiz.
Aa, tabii, güzel plan. Nasıl yapmak istersin? Sen sevgisini reddetmekle başla. Ben de bütün aile mirasına saygısızlık etmekle son yumruğu indireyim. Ya da istersen ben kalbini parçalarken sen ruhunu ikiye bölersin.
Çık kutundan. Bana iyi bir fikir verdin.
Senin için geldim Marvin.
Ne yaptık biz?
Hayatına karşılık saati verecek demiştin ama onun yerine adam nalları dikti.
Ona suni teneffüs yap. Ne? Düzgün yapsana şunu.
Burnuna dokunmam ben. Fil hortumunun ucuna benziyor.
Tamam bekle. Kenara çekil. Hadi Marvin, ışığa doğru gitme.
Hayır dur. Ah, başından beri nefes alıyormuş.
Şşş.
Saati geri vermem. O benim aileme ait. Size değil.
Bakın bayım, o saati Darwin'e vermemeliydim. O da size vermemeliydi. Şimdi size yalvarıyorum. Çünkü onu bana babamın vermiş olması çok önemli. Saati kaybettiğimi söyleyince üzülecek.
Mi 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 mi.
Merhaba baba, harika görünüyorsun. Kilo mu verdin?
Bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hayır, her zamanki gibiyim. Ha, bir dakika. Ne yaramazlık yaptınız?
Ne? Nereden anladın ki?
Korkunç bir şey itiraf etmeden önce ben de annenize kilo vermişsin derim.
Sadece Darwin'e şaka yapmıştım. Sonra saati ona verdim ve...
Ben de Marvin'e verdim. Sonra geri almaya çalıştım ama bize geri vermedi.
Neden bahsediyorsunuz? Ne? Şu tuhaf Roma rakamlı pusula mı? O kimin umurunda ki?
Sahi mi?
Evet, sadece kurtulmak istiyordum. Hatta Darwin'e vermeden önce Anais'e vermeye çalıştım. Marvin'e onda kalabileceğini söyleyin.
Merhaba Marvin. Bak bizi dinle.
Sözünü keseceğim. Biraz düşündüm. Bu saati sadece babam hayatı boyunca istediği için aldım. Ve elimde tutarak sizi aynı şekilde cezalandırıyorum. O yüzden lütfen geri alın.
Sözünü keseceğim. Babamın umurumda bile olmadığını öğrendik. O yüzden sende kalabilir.
Hayır, sizin almanızı istiyorum.
Ellerine bak. Sende kalsın.
Kulağının arkasına bak. Sende kalsın.
Şimdi pantolonun içine bak.
Ama ben <laughs> Tamam evlat. Buna ne dersin? Şimdilik bende kalsın ama hala sizin. İstediğiniz zaman geri alabilirsiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bu masanın değeri 1000 dolar civarında.
Vay canına.
Ama kahve lekesi değerini 10 dolara düşürüyor. Bu cep saati çok özel bir parça. Sadece iki tane yapılmış ve değeri yaklaşık 700 dolar.
Ah.
Bu nadir saatlerden diğerine sahip olacak kadar şanslıysanız hemen nakde çevirmenizi öneririm.
Olamaz. Ona asla yetişemeyeceğiz.
Bilemiyorum. Bence koşarsak yetişebiliriz.
Hayır, ona asla yetişemeyeceğiz.
Durun, bir fikrim var. Skuterınızı ödünç alabilir miyiz?
Elbette ama bunun için benimle dövüşmelisin. Al gitsin.
Ona asla yetişemeyeceğiz.
Merak etme, bir fikrim var.
Bunları ne yaptığını sanıyorsun sen?
Saati geri ver ahmak suratlı emekli.
Çek şu sosis parmaklarını yüzümden.
Ay, yapış yapış ve ılık.
<laughs>
İstediğiniz zaman geri alabilirsiniz demiştin.
Ha, hemen şimdi alabilirsiniz.
Sahi mi?
Ama 700 dolar karşılığında.
Siz niye parkta cam taşıyorsunuz ki?
Siz niye akülü tekerlekli sandalyedeki 80'lik adama çarpıyorsunuz?
Evet haklısın.
Tam 700 dolar. Sonunda kredi kartı borçlarımı ödeyebileceğim. Hatta belki hip hop videolarında gördüğüm altın dişlerden alırım.
Sana ne alacağını ben söyleyeyim. Sargı bezi.
Sana postayla yollarım. <laughs>
Bu daha bitmedi Marvin.
Saat.
Unut bunu Watterson. Saat benim. Dolayısıyla para da benim.
Asla senin değildi. Asla da olmayacak Marvin Finkelheimer. 700 dolar için hayatımızı tehlikeye mi atacağız?
Hadi kaçalım.
He? Haklılar.
Çekilin oradan. Şimdi patlayacak.
Hey, bu harika. Şimdi saati satıp parayı bölüşebiliriz.